Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kalorifere yapışmış vaziyette.
Şu anda bir Kırım Tatar mutfağı Kalakay'da bir iftar programındayız. Bu iftarı veren de Ballıkpınar muhtarı Yılmaz Akbay. Dolayısıyla bu Ballıkpınar tabii ki Ankara'da ve Türkiye'de artık tanınmış bir köy. Geleneklerine, örf adetlerine bağlı bir köy. O bakımdan burada birlikte Ballıkpınar'daki Ramazanların da Kırım Tatarların Ramazanlarına bir örnek olması, öncülük olması bakımından bir vesile oldu bugün içinde. Kırım Tatarları örf ve adetlerine bağlı olduğu kadar inançlarına ve dini ritüellerine de bağlı bir millet olarak bilinir. Tabii ki Kırım Tatarlarının İslam dininin temel şartlarından birisi de oruç tutmak. Biliyorsunuz Ramazan ayında Müslümanlar oruç tutmakla mükellefler. Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim indirilmeye başlandığı için ve İslam şartlarından birisi de oruç olarak belirlenmiş ve Kırım Tatarlar da bu oruç ayında kendi kültürlerinle de dini inançlarla birlikte de harmanlayarak oruç ayı böyle bir merasim şeklinde, bir tören boyu şeklinde bir ay boyunca devam eder ve Kırım Tatarlar da Ramazan ayına oraza derler. Oraza yani oruç ayı olarak nitelerler.
Kırım'dan gelen misafirlerimiz olduğu için onlar burada kimsesiz olmadıklarını hissetsinler diye böyle bir etkinlik yaptık. Biz bunu köyde de devamlı yapıyoruz. Yani Ramazan'da devamlı iftarlar veririz Kırım Tatarları olarak. Köyümüzde de yaparız.